Merhaba, ben Ünlü & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın en önemli konu başlığını Perşembe günü gerçekleştirilecek olan PPK toplantısı oluşturuyor. Son enflasyon raporunda Merkez Bankası Başkanı enflasyonun görünümünde bir bozulma olması durumunda ek sıkılaştırma yapılabileceğini ancak şu anda buna ihtiyaç olmadığını belirtmişti. Dolayısıyla piyasa beklentisi de faiz oranlarında herhangi bir değişikliğin yapılmayacağını işaret ediyor. Bu noktada daha çok toplantı sonrasında yayınlanacak metni piyasalar takip edecektir. Yurt dışında ise haftaya başlarken ABD piyasaları işleme kapalı olacak. Dolayısıyla işlem hacimlerini ve hareketliliğin hafta başlarken düşük kalması sürpriz olmayacaktır. Haftanın geneline baktığımızda ise bu hafta özellikle merkez bankaları ön planda olacak. Çarşamba günü FED, Perşembe günü de ECB tutanakları açıklanacak. Son toplantılarında her iki merkez bankası da faiz oranlarında herhangi bir değişiklik yapmamıştı. Piyasalar ise ilk faiz indiriminin ne zaman gelebileceğine yönelik soru işaretleri taşımaya devam ediyor. Dolayısıyla tutanaklarda ilk faiz indirimine ilişkin olası ipuçları aranacaktır. Dolar TL kuruna baktığımızda kurda hafif yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini görüyoruz uzun süredir olduğu gibi. Tabii Merkez Bankası'nın enflasyon tahmininin hala yukarı seviyelere işaret ettiğini düşünürsek ki Mayıs ayında %73 seviyesi bekleniyor. Yani enflasyonda zirve görülmüş değil. Bu açıdan baktığımızda enflasyon yukarı yönlü hareket ettiği için TL'deki değer kayıpları da aslında anlaşılabilir diye düşünüyoruz. Geçen hafta Cuma günü ise Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketini yayınlamıştı. Orada yıl sonu enflasyon beklentisinin yukarı yönlü hareket ettiğini, buna karşın para politikası açısından daha önemli bir gösterge olan 12 ay sonrası için enflasyon beklentisinin ise %38 seviyesinin altına gerilediğini görmüştük. Borsa İstanbul'da ise yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini ve endeksin tarihi zirve seviyesinde seyrettiğini görüyoruz ki arka arkaya 7. haftayı da endeks yukarı yönlü bir eğilimle değer kazanımıyla kapatmayı başardı. Yurt dışı piyasaları kıyasla da oldukça güçlü bir görünüm söz konusu. Yılın başından bu yana baktığımızda %25'lik bir değer kazanımına ulaşıldığını görüyoruz. Aslında hem içeride kazanılan momentum hem de dışarıda merkez bankalarından faiz indirimi beklentileri ve ekonomide yumuşak iniş senaryosunun giderek daha fazla ön plana çıkmaya başlaması yukarı yönlü hareket alanını destekliyor. Teknik açıdan baktığımızda ise BIST 100 endeksinde 9000 puan seviyesinin üzerinde kalındıkça yukarı yönlü eğilimin devam etmesi olası görünüyor. Yukarıda takip edebileceğimiz ilk direnç noktasını ise 9500 puan seviyesi oluşturuyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.